Kütahya Belediyesi'ne bağlı özel halk otobüsleri engellileri yolcu olarak tanımıyor. Engellileri araçlarına bindirmiyor. Kütahya Belediyesi'ne bağlı özel halk otobüsleri engellilerin haklarını hiçe sayarak resmen insan hakkı ihlali yapıyor. Kütahya'da özel halk otobüslerine engellilerin akülü araçlarıyla alınmadığı iddia edildi. Mehmet Ali Ölmez isimli engelli vatandaş yaptığı açıklamada akülü aracıyla Zafer Meydanı'nda bulunan duraktan Yeni Doğan Mahallesi'ndeki evine gitmek için iki numaralı özel halk otobüsüne binmek istediğini ancak sürücünün kendisini almadığını öne sürdü. Evi uzak olduğu için akülü aracıyla gidip gelmesinin çok zor olduğunu belirten Ölmez, akülü aracımla otobüs duraklarına geliyorum. Otobüs şoförlerinin bizlere bakmadan çekip gittiklerine şahit oluyoruz. Kimi otobüsleri engelli rampalarının açılmadığını, sürekli arızalı olduğunu ifade ederek bizi bindirmeden çekip gidiyorlar. Bunun yazı var, kışı var. Akülü aracımız bizi sürekli getirip götürmeye uygun olmadığı için halk otobüsünü kullanmak zorunda kalıyoruz. Otobüsçüler bizi bindirmiyorlar. Bunlardan şikayetçiyim diye konuştu.
Sürekli çarşıya gelmem gitmem icap ediyor. Akülü arabamla otobüs duraklarına çıkıyorum. Otobüs duraklarında sürekli otobüslerin e, bizlere bakmadan, ilgilenmeden çekip gittiklerini fark ediyoruz. Kimsenin e, alt rampasının açılmadığını, sürekli arızalı olup bizlere bindirmeden çekip gittiklerini görüyorum. Yazı var, kış var. Sürekli e, arabamız getirip uzun süre getirip götürmediği için halk otobüslerini kullanmak zorunda kalıyoruz. Otobüsler bizi bindirmiyorlar. Bunlardan yetkililerden şikayetçiyim.
Türkiye Sakatlar Derneği Kütahya Şube Başkanı Hatice Yakar da engellilerin halk otobüslerine ücretsiz bindirilmesi yönünde beş altı ay önce karar alındığını fakat kararın Kütahya'da uygulanmadığını ileri sürdü. Engellilerin akülü araçlarıyla otobüslere bindirilmediğini dile getiren Yakar şöyle konuştu. Alınan karardan bu yana engelli arkadaşlarımız otobüslere alınmıyor. Ücretini ödesek dahi bizi otobüslere almıyorlar. Halk otobüsleri tekerlekli sandalyesi ve akülü aracıyla duraklarda bekleyen arkadaşlarımızı gördüklerinde transit geçiyorlar. Önüne geçip arkadaşlarımızı bindirmek veya kendimiz binmek istediğimizde şoförler belediye başkanının akülü araçları otobüslere bindirmeyin şeklinde talimatı var. Biz akülü arabalıları bindirmiyoruz. Onlar istedikleri yere akülü arabalarıyla gidebilirler. Nasıl çarşıya geliyorlarsa o şekilde gitsinler şeklinde hitapları var dedi.
Engelli arkadaşlarımızı otobüsler almıyorlar. Ücretini ödesek bile almıyorlar. Çünkü tekerlekli sandalyedeki, akülü sandalyedeki arkadaşları yolda, durakta gördüklerinde transit geçiyorlar. Önüne geçip bindirmek istediğimizde ben kendim dahil bunda. İşte belediye başkanımızın emri var, akülü arabaları bindirmeyin dedi bize. Biz akülü arabaları bindirmiyoruz. Onlar istedikleri yere akülü arabalarıyla gidebilirler ve e, nasıl geliyorlarsa çarşıya o şekilde gitsin diye hitapları var ve e, koltuklarından şoför beyler kalkıp da arka rampayı açması zor geldiklerinden dolayı E, engellerimize sürekli bu şekilde hakaret ve eziyet ediyorlar ve bize de aynı şekilde biz sizin kim olduğunuzu biliyoruz. Nasıl geliyorsanız çarşıya o şekilde gidin deyip rencide edip hakaret ediyorlar. Biz gerekiyorsa paramızla bilelim ama insan gibi davranış görelim bu insanlardan ve biz bundan dolayı da davacıyız bu insanlardan. Artık e, bu işin sonucu mahkemeye kadar dayanacaktır ve biz e, sivil toplum kuruluşu olarak, Türkiye Sakatlar Derneği olarak bunu mahkemeyle sonuna kadar gideceğizdir. Bu bir hak verildiyse biz bu hakkı söke söke alacağız onlardan. Yaptıkları terbiyesizliklerin cezası da neyse ödeyecekler.